Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Silent Castle oynuyoruz ve karakterimiz öğrenci arkadaşlar. Hemen başlayalım birinci geceden. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada daha oyun başlamadan böyle bug'a girdiğinde böyle yaparsanız herkesten çok hızlı bir şekilde gidebilirsiniz istediğiniz yere. Şahsen öyle oluyor arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi herkesten önünde başladım. Ve oturdum. Hemen şuradaki eşyamızı alalım. yüz enerji yine. Evet. Birazdan başlıyoruz. Bekliyoruz. Aha, geldi bizimki. Arkadaşlar iki saniye videoyu durduruyorum. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlıca hemen videoyu başlattım ve bakın. Çok hızlı bir biçimde yaptım. iki yüz paramızın olmasını bekliyorum. Ama anlaşılan pek olacağını düşünmüyorum şunları yapmadan. Hadi bakalım. Bu gece bittikten sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım ve tabi sonlandırdıktan kastettiğim aslında size bu modun nasıl, hangi, nasıl kurulacağını göstermeme gerek yok. Çünkü nasıl indireceğinizi göstermeme de gerek yok. Sadece hangi yerden indirmeniz gerektiğini göstereceğim. Nasıl bir yer onu göstereceğim. Hangi sürüm olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Videonun sonuna doğru. Evet. Bu arada arkadaşlar burada sonsuzluk, yani istediğiniz kadar yatağı geliştirebilirsiniz. Kapıyı da geliştirebilirsiniz. Hatta bunları da, hatta enerji santrallerini de, neler neler. Hep geliştirebilirsiniz. Hiç umurunuz, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar sizin için sabahın erken saat sabahın onu yirmi üçünde video çekiyorum. Lütfen emeğimin karşılığını verebilir misiniz?
Şimdi diyeceksin ki niye kapıyı güçlendirmiyorsun arkadaşlar? Çünkü daha bekliyorum. İşte tamam. Oh. Olmadı. O zaman bin sekiz yüz, bin sekiz yüz olmasını bekleyelim. Bu sayede yatağı da güçlendirmiş olacağız. Aynı anda. Arkadaşlar bu buradaki gece dakikası kısa olduğu için size bu modun özelliklerini tam olarak gösteremeyebilirim. Kusura bakmayın. Evet. Sanırım zamanı geldi. Size de şöyle şöyle pıtı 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 di di da bav. Evet. Bekliyoruz. Gördüğünüz üzere iki dakika kaldı. Hemen şöyle. Oh. Tabii ya. Hemen şöyle. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Sanırım hepsini gösteremeyeceğim ama bir sonraki bölümde göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar bu arada enerji şeyinin de sınırı yok. Yani evet, enerji bunun da sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar güçlendirebilirsiniz. Konuşma lan. Aa böyle kaçarsın işte. Boy.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Bir arkadaşımız tek gitti. Bütün arkadaşlarımız çok iyi savundular. Evet, az kaldı saniyeye. Bir sonraki bölümde arkadaşlar dermişim ki, evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde yapacağız bütün geri kalanları. Hadi evet arkadaşlar, şu anda bitiyoruz ve işte bitti. Evet, sevdim. Alayım kardeş. Gördüğünüz gibi her şey açık. Fakat tek bir kişi yok. Bizim kasap. Evet arkadaşlar, şimdi size bu modu nereden indireceğinizi göstereceğim. ZArchiver'a girelim. Hangi sürüm olduğunu. İşte arkadaşlar bu sürüm. Bir saniye arkadaşlar. Aha arkadaşlar, işte bu. İşte bu sürüm Silent Castle versiyon bir nokta üç nokta on mod A P K'yı indirdiğinizde limitsiz yatak, limitsiz enerji ve limitsiz taretler yapabiliyorsunuz. Google'dan girip bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.